Merhaba. Biz kış tatiline gidiyoruz. Elime kamerayı aldım. Şu anda açtım. Şu anda karar verdim. Vlog çekiyoruz Erdem. Başlıyoruz.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back.
Arabaya nasıl sığacağız?
What's my purpose?
Hiçbir fikrim yok.
What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll
En büyük problem arabaya sığamama ihtimalimiz.
Onu hallederiz, ayarlarız.
Hallederiz Kadir.
what you need.
Bu arada bugünlük bu kadar. Yarın sabah geri geliyoruz. Niye gülüyorsun?
Evet.
Niye gülüyorsun?
Gülesim gelir.
Neye?
Bu kadar. Bugünlük bu kadar.
Neden?
Yeni başladım, hemen bitti ya.
Ya <laughs> hayır, sadece bugünlük bu kadar. Çünkü bugün çıkmıyoruz yola. Yarın sabah çıkacağız. Yarın sabah görüşürüz. Ya hiç görmüyor musun bu çocuğu?
Görüyorum, KFC yiyor. Karnı açıyor.
Acı diyor.
Gel aşkım, bu tatlı olan.
Ay, günaydın.
Günaydın. Kalkmış 9'da hazırlanmış. 11'e kadar bizi beklemiş güya.
Makyaj yaptım mı üşümüş?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
Aynaya bak.
Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery.
Günaydın'dan biraz sonra, çünkü biz çok geç uyandık. Gerçi Bihter erken uyandığını iddia ediyorlar ama asla öyle bir şey yok. Çünkü uyanmış olsalar bizi de uyandırırlardı diye düşünüyorum ben. Çünkü yola çıkacaktık. Her neyse, kalktık çıkıyoruz. Bugün 14 Şubat Pazartesi, saat 12'yi 1 geçiyor. Öncelikle Kartepe'ye gideceğiz ama Kartepe'de yağmur olma olasılığı var. Rotamız değişebilir. Sapanca'ya geçebiliriz. Kartepe'yi başka bir gün yapabiliriz.
Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Güzel bir kahvaltı yapıp daha sonrasında istikameti belirleyeceğiz.
YouTube'uma Koç ailesi katılıyor arkadaşlar. <laughs> Erdem Beyler de burada bu arada. Şoförümüz olur kendisi. Aynı zamanda soba yakıcımız.
Son soba bükücü.
Aynen.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go.
Hava hem kapalı hem de yağmurlu olma ihtimali var. Biraz daha geç kalktığımız için. Şimdi doğruca evimize gidiyoruz. Alışverişimizi yapacağız. Evimize yerleşeceğiz. Hem ısıtırız diye düşündük. Artık en son güne kaldı. Son gün dönerken sabah erkenden inşallah Kartepe'ye öyle gideceğiz. Sonra da evimize döneceğiz. Şimdi doğruca Sapanca'ya.
You could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Şimdi biz evi gezdik, dolaştık, odalarımızı da belirledik. Hemen şarjım bitmeden ev turu yapayım istiyorum. Tatilimizin yıldızı. Neyse iyi yine. Sare de burada. Sare uyumaya gitmişti.
Bana şişiyor.
Evet, Erdem Şef ve çırağı Faruk Koç.
Öğreniyoruz bir şeyler.
Ne yapıyorsunuz efendim? Menüde ne var?
Kilis tava yapacağım.
Neyse bu şovun içinde duramayacağım. Ben usul usul salatamı yapayım.
Şimdi 200 derece arasında yarım saat 40 dakika olacaktır. Saniye.
Mama yiyormuş. Miyav. Mim. Mim.
Elini yakma.
Coşu. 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 Coşu.
Terli.
Orada.
Coşu. Coşu der misin? Coşu. Coşu.
Sana turşuyu burada kim verir?
Ada.
Evet.
Yapıyor.
Neden ve şömineyi nasıl yaktığınıza dair küçük ipucular almak için buraya gelmiş bulunmaktayım.
Allah tek çakmak çaktı. Faruk da gördü, yandı.
Biz neden yakamıyoruz böyle efendim?
Soba ya da şömine görünce beni gördüğü gibi kendiliğinden yanmaya başlıyor.
Doğru söyle, şömineyi benden daha mı çok seviyorsun? <laughs>
O benim için yanıyor, ben senin için yanıyorum.
Of.
Yapıştırın. Senin telefon.
<laughs> Bir yandan da oraya bakıyorsun.
Kameraya bakıyor.
Hadi iyi geceler. Bu gecelik, bugünlük bu kadar yeter. Bye yap.
Merhabalar, şimdi kahvaltıya geçeceğiz. Geçmeden önce ufacık bir konuşalım istedim. O sırada ben nemlendiricimi vesaire süreyim. Bu nemlendiriciyi yeni kullanmaya başladım. Yüz temizleme jeliyle kullanıyorum. Celenes markası. İçeriği temiz, uygun fiyatlı, nadir markalardan ve inanılmaz beğendim. Yüz temizleme jeli vesaire asla cildimi kurutmuyor. Hatta nemlendiriyor bence. Yıkadıktan sonra gerginlik bile hissetmiyorum. Ama böyle tertemiz, yumuşacık hissediyorum. Bu nemlendirici de üzerine yağ bal oluyor gerçekten. De lip balmımı süreyim. Tatilimizin ikinci günündeyiz. Dün neler yaptık? Yola çıktık. Biraz geç uyandığımız için ve Kartepe'de yağmur olduğu için, yolda da yağmur olduğu için, havada çok böyle içimize sinmediği için Kartepe'ye gitmekten vazgeçtik. İlk gün normalde Kartepe planımız vardı. Direkt Sapanca'ya geldik. Şu anda Sapanca'dayız. Sapanca'da butik evler, Sapanca'da kalıyoruz. Eve girer girmez zaten bayıldık. Ev çok sıcaktı. En önemli şeylerden iki tanesi. Ev çok sıcaktı ve ev çok temizdi. Dekorasyon inanılmaz güzel. Çok özenilmiş. Renkler çok güzel kullanılmış. Tek eksik olarak şunu söyleyebilirim. Mutfak araç gereçlerinde biraz şeydi, yoktu. Yani istediğimiz kadar yoktu. Daha iyi olabilirdi bu kadar güzel bir ev için diye düşünüyorum. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Buranın böyle bir kış bahçesi var. Orada kahvaltımızı edeceğiz. Bugün Sapanca'da takılıyoruz. Şimdi gidelim Sare Hanım ve Bihter Hanım'ı uyandıralım.
Bu güzel kahvaltıda beni beklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Evet, tam olarak hazırım artık. Makyajımı da yaptım. Bihter de burada. Bihter Hanım, bu kanala bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çok uyumlu bir insansın. <laughs> Konunun üzerine. Konu ne? Neyden bahsetmemi istersin? Bu kanalda olduğum için mutluyum.
Senin bekliyorum.
Biz yaptık ama sen yapıyormuş gibi oradan doldurabilirsin.
Of, bol köpüklü yapmış. Of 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 arkadaşlar.
Bal.
Oo, yesin teyzesi onun ballarını ya. Tamam anacığım. Hadi öpüyorum.
Evet, bu klima acayip saçma oldu ya.
Aleykümselam. Sen de bir tanem. Bay bay.
Yüzü şey böyle.
Hanife annem aradı. Yalnız bu ışık çok iyi ha.
Sen iyisin aşkım.
Sare.
Kanka akşam okeyde kimlesin?
Bilmiyorum. Erdem sen kimlesin?
Bir soru yöneltildi.
Hayır, sen vereceksin.
Soruya soruyla cevap ver.
Arkadaşlar okey de <laughs> hep bana soruluyor kimle olduğum. Çünkü hep günah keçisi ben seçiliyorum. Sen neyim kanka? <laughs>
Ah, İddiayı kaybettin. Ne istesek acaba kankacığım?
Gördün mü Erdem?
İddiaya girdik Faruk'la da.
Erdem akşam kimlesin hayatım?
Faruk'laymış.
Gördüğünüz gibi bu Koç ailesi hep benim Erdem'le aramı bozuyor bu şekilde.
Arkadaşlar dün oynadığımız oyunda şu o kadar bahtsızdı ki neden?
Hı.
Çünkü benle ortak değildi.
Evet.
Biz ortak olunca oyun çok güzel ilerliyor ve biz yeniyoruz.
Gençler iki kere yenildiniz, bir kere yendiniz birlikteyken.
Bir kere yenmemiz iki kere yenilmeye bedeldi, kabul et.
Aynen öyle.
1600 farkla yendik. Daha biz ne yapalım ya?
Efsaneyi yaşattık.
O zaman bugün ben Bihter'leyim, sen Faruk'lasın.
Tamam, anlaştık.
Ve bunu sen istedin.
Anlaştık. Bunu sen istedin. <laughs> Yani
Çok güzel çıktı. İyi ki doğurmuşsun onu. Kameramın hafızası doldu. O yüzden telefona devam ediyoruz. Şimdi yemek yemeye geldik. Aslında safariye geldik ama biraz acıktığımız için şöyle ufak bir atıştıracağız. Sonra ATV'ye bineceğiz.
And I don't really know what comes next.
İndireceğim.
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Şu hanım ne yapıyorsun?
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I don't really know what comes Next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed. Get out.
Vlogumu editliyorum. Sare uyuyacaktı. Benim yüzümden yüksek ihtimal uyumadı. Az sonra Bihter gelip bana çemkirecek.
Adaptı. Aç.
Sare şuşu yazar mısın?
Şu şu.
Erdem yaz bir de.
Adam.
Evet.
Adam. Adam. Adam.
Evet.
Bravo.
Bravo.
Bravo! Harika!
Çok güzel. Yaşasın.
Harika.
Ağaç yap.
Birazcık da bununla çizelim.
Şu şu.
Bu hangi renk?
Iki.
Hangi renk o?
Ebis.
Yeşil.
Eşi.
Hangi renk?
Pembe.
Aa.
Turuncu. Yaşasın.
Yaşasın.
Kanka gibi kanka. Atkın güzelmiş.
Teşekkür ederim. Annem ördü.
Takabilirsin demeni bekliyorum. <laughs> Çarpacağım o atkıyı.
Kanka benim malım senin malın.
Aa, ben bir tane gözlük istiyorum. Ben şunu takmak istiyorum.
Bir de sarı lacivert çok güzel yakıştı.
Bu turuncu çıkıyor arkadaşlar.
Sarı kanka.
Bu arada ben cimbomluyum.
Sen dün pembeyi mi taktın?
Faruk da. Neyse ne diyordum? Faruk da koyu Fenerbahçeli. O yüzden arada takışıyoruz. Benim Fenerlilerle derdim yok. Fenerlilerin, daha doğrusu Faruk Fenerlisinin Galatasaraylı'yla derdi var. Yani benle. Sana. Kolay gelsin. Erdemciğim sana bu gözlüğü seçtim. Yes.
Bye bye. Bye bye.
Çöz.
Tata.
Evet, ne yapacağız parkta?
Sen gidiyor.
Evet, salıncağa gidiyoruz.
Dün Sare'ye park sözü verilmişti ama park bulamamıştık. O yüzden bugün özellikle park programı yaptık. Sare için parka geldik.
Abi bekliyorum.
Tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars.
Görüşürüz.
I got gifts.
Ormanya kapanıyor. Kaçacaktık aslında Hobbit evlerine doğru. Ama hayvanat bahçesinden çıkarken güvenlik duruyordu. Ve çıkışları gösterdi bize. Neyse, Ormanya 5'te kapanıyormuş. Eğer gelecek olanlar, merak edenler varsa o şekilde gelsin. Burası bayağı büyük bir alanmış. 1-2 saat ayırmanız gerekiyor. Ki biz de zaten daha erken gelmediğimiz için biraz üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Biraz dolanıp buralarda çıkıyoruz. Eve gideceğiz. Bugün mangal keyfi var.
Is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died.
Eve geldik. Artık bir yorgunluk var bende. Böyle yatıp sadece yemeği beklemek istiyorum ama tabii ki öyle bir şey mümkün değil. Beyler dışarıdan mangalı yakıyor. Etleri yapacaklar. Biz de o sırada salata ve sofrayı hazırlayacağız. Ya şuna bakın ya. Ya şöyle bir şey var bizim evimizde. Bu nedir ya?
Ama diyor.
Ne? Olmadı mı? Dur takayım ben sana. Erdem dışarı çıktı, ona koşuyor. Manyak Erdem hastası. <laughs> Sare bizim de hiç mutlu değil.
Erdem istiyor.
Erdem istiyor. Gel buraya gel. Gel. Buraya gel. <laughs> Sare. Sare umarım merdiven çıkmıyordur şu anda. <laughs> İnanır mısınız bilmem ama etlerimiz geldi.
Bayılacaksınız.
Kanka sen çok yorulmuşa benziyorsun ya.
Kanka ben bir şey yapmadım ya.
Etlerde tuz yok, haberiniz olsun.
Niye öyle diyorsun?
Bütün yardım.
Görevin neydi? Neydi? <laughs> Ne yaptın?
Çırak yani. Bütün her şey Erdem'deydi.
Aşkım.
Maşallah.
Sevgilim.
Mama yiyorsun.
10 parmağında 10 marifet Erdem'in.
Maşallah.
Mama yiyorsun. Ya. Çok de.
Evet.
Kamera koysun.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it.
Hazırlandık, kar kıyafetlerimizi de giydik. Şimdi Kartepe'ye doğru yola çıkıyoruz.
The infinite vastness of all that is blackness.
Vardık zannediyorduk ama yanlış yere gitmişiz. 37 dakika gösteriyor.
Komik abi.
Joev gözlükleri.
<laughs> Merhaba tatlı kız. Emzinle mi kayacaksın?
Kayarken benim peşimden gelmeyin. Neden? Benim kadar hızlı kayamayabilirsiniz.
Hayatında hiç kaymamıştır.
Kamral'le az mı kaydım? Bunu da yapabileceğime inanıyorum.
Bu arada benim sana inancım tam.
Teşekkürler.
<laughs> Evet, küçük kayakçımız hazır.
Grew up in a place, they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.
O şuşu bayağı gidiyor. Vallahi maşallah. Dedim ve düştü.
Biz de harika kaydık. Çok yorulduğumuz için şu an oturuyoruz.
Çok çok.
Anlıyor musun?
İkinci kayışımız da bitti. Şimdi teleferiğimize bindik, geri dönüyoruz. Yalnız çok eğlenceli gerçekten. Bir ara Erdem'le sırf eğitim almaya gelmek istiyoruz. Eğitim alıp ondan sonra inşallah bunu devamlı bir spor şeklinde yapmak istiyoruz.
Dişime bir şey oldu mu aşkım ya?
Ve bir ara düştük. Daha doğrusu Erdem benim üzerime düştü. Sonra da dizi dişime çarptı.
Yön alamıyorum çünkü.
İnşallah bu dişim yamulmamıştır.
You won't understand it. All alone, that's okay. People, I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself down.
I don't wanna let myself down, myself down.
Evet, tatilimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir yemek yiyip artık evlere geçeceğiz. Epey yorulduk. Kar yordu ama çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Tatili böyle bitirmiş olmamız bayağı iyi oldu. Çok kısa Koç ailesine de teşekkür etmek isterim bu vlogda bulundukları için, bu tatile bizimle geldikleri için. Çok eğlenceliydi. Çocuklu tatilde Sare gibi çocuk olacaksa bütün tatillere okeyim.
Biz çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel vakit geçirdik.
Aynen.
Bu tayfayla her yere gidilir.
Anladım mı? Böyle oldu.
Bir tatildi. Teşekkür ederiz. Vlogu da burada kapatıyorum. Zaten çok uzun bir vlog olmuş olabilir. Editleyeyim.
Mayıs Haziran gibi.
Hayır hayır, söz 2 günde editleyeceğim inşallah. Eğer 2 günde editlemiş olursam bu videoyu bir beğeniyi hak etmiş olurum. Altta da bir yorum bırakırsınız. Zaten abone olmuşsunuzdur. Şimdi biz Sare'ye şarkı açacağız. O yüzden ben kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi insan.